Manisa'ya mı?
Çok özledim orayı. Annem, sen ben birlikte gideriz.
Olmaz Mustafa'm. Lakin vakti geldiğinde zaten gideceksin oraya. Orası senin sancağın olacak, sen yöneteceksin.
Ne zaman gideceğim?
Daha çok var oğlum.
İbrahim Paşa, babam dedi ki Manisa benim sancağımmış. Ben yönetecekmişim orayı.
İnşallah şehzadem, inşallah. Hünkarım.
Mustafa'm, hadi gidelim oğlum. Hünkârımızın işleri var.
Sen git. Ben babamla kalacağım.
Mustafa, annenle git. Şimdi söyle. Dikkat et.
Hatice'min halini hiç beğenmiyorum. Ziyadesiyle evhamlı. Dün gittiğimizde iyiydi aslında. Sonra ne olduysa yüzü asıldı. Tek laf çıkmadı ağzından.
Dikkatini ver. Nereye atıyorsun oku? Görmüyor musun? Puta orada. Bir daha at.
Ben at binmek istiyorum.
Buraya gel. Mustafa buraya gel dedim sana. Buraya gel. Sen kime sırtını dönüp gidiyorsun? Ben senin babanım. Aynı zamanda hünkârınım. Bu ne cüret, bu ne saygısızlık. Böyle mi yetişir şehzade? Kim verecek bu saygısızlığın hesabını? Çekil!